Ama bunu yapmıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün 1. ligdeyiz artık. Ya bilmiyorum ama 16. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Öyle bulduğumuza devam ediyoruz. Ona Spor Gençler ve Kastamonu İskenderun Spor. Buraya düştüler. Tuzla Spor. Yendik. 3 tane oyuncumuza teklif gelmiş. Taylan. Görüşürüz. Bir tane sana. Yuri. Şimdi satamayacaksak ne zaman satarız diyoruz. Yuri çalışkan, potansiyel çocuğumuzdan ayrılıyoruz. Üf, paranın güzelliğine bak. Şimdi bir tane sol bek. Stoperlerin hepsi takım oldu. Adam akıllı bir tane stoper. Artık yabancı da oynatabiliyoruz. Ne olursa olsun. Müdakba. Bize genç lazım. Hil gelişir mi ki ya? Bilemiyorum ki ya. Hil gelişir galiba. Hil kadromuza katalım. Ya bilmiyorum, potansiyelini hiç almadım, denemedim, etmedim. 70. İdare eder oraya. Bir tane daha getirelim. Buralar çok kötü. Acayip kötü. Yine buradan getireceğim. Buradan yani bilmiyorum ya. Şunu alsam para kalmıyor. Tolga'yı alalım. Tolga Kalender. Getirdim onu. Hoş geldin Tolga. Şimdi onu da ekledik kadroya. Şöyle. Stoper şeyimizi çözdük. Bir sürü katkısı oldu. Şöyle yap. Bir tane de tecrübe getirelim arkadaşlar oraya. Şunu alsam para kalmıyor. Şunu alsam. Tecrübe getireceğiz. Yani bizi çıkarsın yeter. 180. Zargo Tuari. Hoş geldin. O da orada işte. Gelişir. Yanındakiler de gelişir. Tara Soylu. Görüşürüz. Şimdi bir tane de santrafor getir.
Burada Serhat bir tane sol bek gidelim. Bu takım neden bu kadar zorladı beni ya? Bir sol bek gidelim. Lemis Kaleys. Hiç kalmıyor ki ya. Yanımda para kaç para kalıyor biliyor musunuz? 634. 800 bin euro kalıyor. 800 kalıyor pardon. Değer mi 800? Yeni birazcık para kalsın. Skelet'e getirin. Çok istedim getirdim. Canım istedi. Hem oyuncularımıza teklif 700 bin euro kaldı. Nerede onun o? Ne? Olmaz öyle bir şey. Bora orada oynayacaksın. Bir tane santrafor getireceğim. Bir tane de Memo. Altın ocağı orada gelişir. Gelişim sarf eder. O yüzden onu satmayacağım. Medo'muza abi Medo alacağım. Orta saha. İki tane orta saha getireceğim ya. Santrafor paramı görmeyeceğim az. Allah reklam girdi lan. Evet. Kuşadası Spor'da Zerato'nun golüne yendik. Hasan Efe Akdoğan da atmış. İki tane de teklif geldi. Zerato 2,5. Zerato'yu oraya göndermem ben. Sen 4 teklif et göndermem. Git ya hepsini aldı Kasımpaşa. Kabul. Daha yeni getirdim Tolga'ya ya. Ben bir tane stoper getiririz. Kimi getireceğim? Abi Tolga gibi Arda Şengül'ü getiremez. Arda. 520. Biraz pahalı oldu bu. Abi senin için bak. 550 son fiyat. Hoş geldin. Abi fiyata bak. Lemis Skele oynayacaksın adam gibi oyna ya. Allah Allah. Kartal gidecek, Deniz gidecek. Bunlarla yollarımız. Bizim orta sahamız kim? Tamamdır. Kartal.
Git. Sen de git. Size gerek yok artık. Başka. Sen de git. Sen ne işin? Tamamdır, 700 oldu yeter. Şöyle yap. Şimdi bir tane santrafor getir. Sarko var. Segovia nasıl potansiyel? Abi çok genç. Sarko'nun müthiş potansiyeli vardı. Sarko'yu mu getirsem? Segova. Segova gelsin. Biraz daha para kalıyor ya. Yedek alırım ondan da. Üf üf üf. Taş demir ile ya da onu orada kullanırım. Bora oraya geç. Orta sahamda iki tane orta saha alacağım. Karol. Git. Görüşürüz. Şimdi bir tane Mendo getir. Rodriguez alalım. Şu an Rodriguez. Ben gelişebilirim burada. Meo. Kimi var kimsiz? Sıkmak istedim. Burayı da Saul Abdel Samet'i aldım. Artık ara transfer dönemine kadar, sezon sonuna doğru, aman ara transfer dönemine kadar Samet'e. Evet arkadaşlarımızın videomuzun sonuna geldik. Bu arada ligde 16. olduk. Segovia şu anda 17 golü var. Biraz video uzun olmuş. Yani. O yüzden diğer bölüm ikinci bölümde bitti. Üçüncü bölüm olarak diğer bölümü atacağım. İdman Yurdu Spor'un daha fazla olması için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarım
Cam var. Şimdi o camı bir şekilde kırmamız lazım. Oyunda da camları kırmanın tek yolu beyzbol sopasını kullanmak. Evet, evdeki bütün paraları topladım şimdi.
Görüşürüz. 10 dakika olsun. <laughs> Görüşürüz. Ben.